Oturdum. Sükunetli bir vaveyla ile kendi içime oturdum. O en derinlerdeki kıyısız kaldırımın üstünde duran musalla taşının üzerine oturur gibi içime oturdum. Düşündüm. Tüm olup bitenleri tesbihe dizer gibi tane tane düşündüm. Ellerim, ayaklarım ve dilim titredi. Özümdeki buluttan koşup gelen gözümdeki donuk yaşta üşüdüm. İşittim. Uzaktan dokunaklı ses tonlarıyla kına rengine bürünmüş boş sözleri işittim. Halimle susadım, iftara susadım. Ama susamadım, konuştum kelimelerle. O kana susayan, cana susayan canavarı konuştum. Bir adım bana, on adım sana konuştum. Tellerine duvak taktığım beyaz güvercinlerin kanatlarını, yalan dünyanın açık denizli, soluk benizli bir yiğidinin omuzlarında tilavetler dolusu bir yola kondurdum. Vakarlı o kıyamın cemaatini bir cuma vaktinde dile kondurdum. Kefiyeye kehf zamanı onar onar dokundum. Sonra baktım, ayağa kalktım. Elife, lama, mime bakar gibi sana baktım. Göğüslerde biriken pak süt damlasında dilsiz dudaktım, masum yanaktım. Sordum. Senin de öldü mü hiç karada unutulan pulsuz balıkların? Yasaktı oysa avlanması, mevsimsiz diri balıkların hem iri balıkların hem yavru balıkların. Yalın ayaklarına dikenler batarken dans eden o yiğit balıkların. Döndüm. Göre. Döndüm sendeki köre baktım. Sükunet gerdanında yutkunan vicdandaki o damla damla biriken terine baktım. Yine sordum. Kafire uzaktan söven şavkır mı hiç? Komşusu açken tok yatana sövdün mü hiç? Salası beşikteyken kertilen canları teheccüd vakitlerinde de andın mı hiç?
Mahremine göz diken o sapığa bakıp ordularla Ömer gibi sardın mı hiç? Karınları deşilen o sırlı gebeleri insanlığa ceset diye gömdün mü hiç? Onun doğum doldu, batın soldu yanı başında. Hani o Yunus'un gömüldüğü mezar taşında. Tüm şehitler Yasin okur kabri başında. İçeriden duyulan sesi işittin mi hiç? Bilesin, sana Şems bile gücendi kamerin avuçlarında. Hani o kıyısız, kaldırımsız yakamozların köşe başında. Tenine Kudüs'ün nakış ettiği tomurcuk gülüşlü Rim'in kaşında. Kimi dokuz, kimi iki, kimi seksen yaşında. Yağmur sularıyla koşuştururlar abdest başında, secde başında. Hüdhüdün nidal uçuran kanatlarında, sancak taşır babası kürsü başında. Kandil süslü altın kubbe safında, sahra taşır sır sapanın ucundaki taşında. Hamza yanı başında, Bekir yanı başında. Okuduğu her surenin başında. Ordu yanı başında, zafer yanı başında.
Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen. Och vi har odlat jorden. Och vi har odlat jorden. Och vi har skördat vetet. Och vi har skördat vetet. Vi har plockat citronerna. Och vi har plockat citronerna. Och pressat oliverna. Och pressat oliverna. Och hela världen känner till vår jord. Och hela världen känner till vår jord. Leve, leve, leve Leve, leve, leve Palestina! Leve Palestina och krossa sionismen! Leve Palestina och krossa sionismen! Och vi har kastat stenar på
Och vi har kastat stenar på
soldater och poliser.
Soldater och poliser.
Och vi har skjutit raketer
Och vi har skjutit raketer
mot våra fiender.
Mot våra fiender.
Och hela världen känner till vår kamp.
Och hela världen känner till vår kamp. Leve, leve, leve Palestina! Leve, leve, leve Palestina! Leve Palestina och krossa sionismen! Leve Palestina och krossa sionismen!
Och vi ska befria vårt land
Och vi ska befria vårt land
från imperialismen.
Från imperialismen.
Och vi ska bygga upp vårt land
Och vi ska bygga upp vårt land
till socialismen.
Till socialismen.
Och hela världen kommer att bevittna.
Och hela världen kommer att bevittna. Leve, leve, leve Palestina! Leve, leve, leve Palestina! Leve Palestina och krossa sionismen! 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 Leve Palestina och krossa sionismen!